Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 21 Temmuz Pazartesi. Radyo Kassel'den merhaba. Alman Ekonomi Araştırma Enstitüsü'nün önerisi yanlış tarihli bir 1 Nisan şakası gibi. Alman Ekonomi Araştırma Enstitüsü tarafından önerilen Boomer Soli yoluyla zengin emekliler yoksullara destek versin önerisi birçok emeklinin tepkisini çekti. Gabriele, bu artık bardağı taşıran son damla. Emekliler daha yoksul emekliler için dayanışma vergisi mi ödeyecek? Biz emekliler daha başka neyin sorumluluğunu üstlenmek zorundayız? Peki ya bir servet vergisine ne dersiniz? Ya da bu sosyal devletin sosyal kasasına herkesin katkı yapması fikrine? Böylesi düşünceler lobicilerin aklına gelmiyor. Jürgen, 50 yıl çalıştım ve bu sürede devlet maaşımdan emeklilik katkısını bir gün bile aksatmadan kesti. Şimdi emekli maaşım son maaşımın yaklaşık %48'i kadar. 50 yıl memuriyet yapmış bir memur tanımıyorum ama son maaş sınıfının yaklaşık %72'si kadar emekli maaşı alanları tanıyorum. Yani sıradan bir emekliden yaklaşık %24 daha fazla para alıyorlar. Bu arada tüm bu süre boyunca memurlar emekli kasasına bir kuruş bile ödemedi. O zaman neden Boomer Soli verilsin ki? Emeklilik sistemi ancak bir isim değişikliğiyle kurtarılabilir. Yeni isim memur Soli olmalı. Mantıklı olan tek şey bu. Emekli veya memur maaşı almak isteyen herkes emekli kasasına katkı yapmalı. Artık yeter. Hep küçük insanların cebine el uzatılıyor. Kabul ediyorum. Bu bir hayal. Şimdiye kadar hiçbir hükümet bunu değiştirmeyi başaramadı. Ama hayal kurmak serbesttir. En azından vergisizdir çok şükür. Heike, Alman Ekonomi Araştırma Enstitüsü'nün Boomer Soli önerisi tarihi hatalı bir 1 Nisan şakası gibi duruyor. Tüm emekli gelirleri için 1000 eurodan itibaren %10'luk ek vergi.
Gerçekten nutkum tutuldu, diyor Heike ve şöyle devam ediyor. Emeklilere zaten vergi uygulandığını, bir de üstüne özel kesinti gelmesinin kabul edilemez olduğunu belirtiyor. Ayrıca bu verginin sadece işçi ve çalışan emeklilere uygulanacağından memur emeklilerinin yine dışarıda kalacağını vurguluyor. Değerli dinleyiciler, bu haber de beynimizdeki çöplükte yerini aldı. Çünkü şu sorular hala yanıtsız. Neden böyle bir öneri yapıldı? Emekli kasası maaşları ödemekte neden zorlanıyor? Bu sıkıntıdan çıkışın tek yolu neden halihazırda maaşının %48 ile geçinmeye çalışan emekliler oluyor? Neden herkes tek bir emeklilik kasasına ödeme yapmıyor? Böyle bir açık varsa bu açık neden varlık vergisiyle kapatılmıyor da yine yoksulun sırtına yükleniyor? Ayrıca bu sorular da yanıtsız kaldı. Kim bu öneriyi destekliyor? Kim karşı çıkıyor? Gerekçeleri neler? Tüm bu sorular açıklığa kavuşturulmadan, tartışılmadan konu yalnızca bir nabız yoklaması gibi sunuldu ve her zaman olduğu gibi hızla başka gündemlere geçildi. Değerli dinleyiciler, Almanya Ekonomik Araştırmalar Enstitüsü emeklilik sistemini sürdürülebilir kılmak için dudak uçuklatacak bir öneride bulunmuştu. Varlıklı emekliler daha yoksul emeklilere mali destek versin. Öneride aylık 1000 euronun üzerindeki yaşlı gelirlerinden %10 ek vergi alınması istendi. Sosyal adalet arayışına dair bir başka çarpıcı veri de maaşlara dair geldi. Almanya'da tam zamanlı çalışan her 5 kişiden biri ayda 2750 euro brüt maaşın altında kalıyor. Verilere göre çalışanların %40'ı yani 9,2 milyon emekçi ise ayda 3500 euronun altında kazanıyor. Hükümetten bu verileri talep eden Sol Parti Die Linke milletvekili Bartsch, Almanya'nın ciddi bir maaş sorunu olduğunu belirtti. Kimi zaman fahiş seviyelere ulaşan kira bedelleriyle gıda ve enerji fiyatlarındaki artış göz önüne alındığında milyonlarca insan için günlük zorunlu harcamaları karşılamak büyük bir zorluk haline geldi. Bu durumu siyasi ve sosyal bir saygısızlık olarak niteleyen Bartsch, bu kişilerin yarının yoksul emeklileri olacağını söyledi. Sol Parti'ye göre yoksulluk riski eşiği düzeyinde yasal bir emekli maaşı alabilmek için aylık brüt ücretin yaklaşık 3300 eurodan fazla olması gerekiyor. Alman İstatistik Ofisi'ne göre Almanya'da bir kişinin net geliri aylık 1378 euronun altındaysa yoksulluk riski altında olduğu kabul ediliyor.
Almanya'da %15,5'luk bir kesim, yaklaşık 13 milyon kişi yoksulluk riski altında. Paritätische Gesamtverband tarafından hazırlanan yoksulluk raporuna göre bu durumdan emekliler %19'la daha fazla etkileniyor. Ekonomik yük sadece maaşlarla sınırlı değil, artan enerji maliyetleri de haneleri zorlamaya devam ediyor. Alman Ağ Ajansı'na göre elektrik şebekelerinin işletme fiyatları son 10 yıl içinde yaklaşık 33 milyar euroya yükseldi. Tüketiciler tarafından hissedilen bu duruma karşı hükümet sadece hafifletici önlemler vaat ediyor. Alman Ağ Ajansı'nın verilerine göre tüketiciler ve şirketler tarafından ödenen şebeke ücretleri bu yıl 33 milyar euro düzeyinde. 2015 yılında bu miktar yalnızca 16 milyar euroydu. Spiegel'in haberine göre bu veriler elektrik şebekesi işletmelerinin büyük bir kısmını kapsıyor. Alman Ağ Ajansı'nın sorumlu olmadığı küçük işletmeciler bu rakamlara dahil değil. Yapılan açıklamalara göre bu artışın nedenlerinden birisi enerji dönüşümü. Elektrik üretiminde yenilenebilir enerji kaynaklarının payı artıyor ve bu nedenle elektrik şebekesinin yapısı ve yönetimi yeniden düzenlemek zorunda kalıyor. Bu harcamaları ise elektrik müşterileri yani tüketiciler ve şirketler ödüyor. 2015 yılında ortalama bir hane halkı müşterisi 1 kilowatt saat elektrik için 6,60 sent şebeke ücreti öderken geçen yıl bu ücret 11,62 sente çıktı. Ancak bazı şebeke işletmecileri yüksek şebeke ücretlerinden masalsı karlar elde ediyor. BSW Bündnis Sahra Wagenknecht verileri Alman Ajansı'ndan talep etmişti. Parti lideri Sahra Wagenknecht şebeke fiyatlarındaki bu büyük artışı kabul edilemez olarak nitelendirdi ve bunun bir enerji politikası başarısızlığı olduğunu söyledi. Almanya'nın dünyadaki en yüksek elektrik fiyatlarına sahip olmasının kendi hataları yüzünden olduğunu belirtti. Wagenknecht'e göre hükümet sadece söz verdiği elektrik vergisi indirimiyle yetinmemeli. Aynı zamanda şebeke ücretlerindeki soyguna da son vermeli. Aksi halde elektrik fiyatları kayda değer ölçüde düşmeyecek. Sosyal yüklerin nasıl paylaşılacağı sadece enerji alanında değil, sağlık sisteminde de tartışma konusu.
VDK Başkanı, Başbakanın özel ve yasal sağlık sigortasına dair kıyaslama yani mukayesesine tepki gösterdi. Başbakan Friedrich Merz basın toplantısında sosyal sigortaların sorunlarına değindi. Özel ve yasal sağlık sigortası arasındaki ilişki bağlamında şu ifadeyi kullandı. Eğer Mercedes'i yasaklarsak Golf daha pahalı olur. VDK Başkanı Verena Bentele buna şöyle karşılık verdi. Yasal sağlık sigortası talebin artmasıyla fiyatı yükselen bir ürün değildir. Sosyal sigortalarda tam tersi geçerlidir. Eğer daha çok kişi, özellikle yüksek gelirli, gönüllü, özel sigortalılar, milletvekilleri ve memurlar yasal sağlık sigortasına katılırsa herkes için primler düşer. Dayanışma sisteminde kural şudur. Zenginler için Mercedes'i yasaklarsak herkes için Golf ucuzlar. Yasal sağlık sigortasının mali durumunu uzun vadeli olarak istikrara kavuşturmak için birkaç adım atılması gerekiyor. Ayakta yatarak tedavi ve ilaç alanlarında bir harcama moratoryumu gerekiyor. Ayrıca prim hesaplama üst sınırı ciddi şekilde yükseltilmeli ve toplumsal görevler katkı paylarıyla değil, adil bir vergi sistemiyle finanse edilmeli. Hedef herkes için birleşik ve dayanışmacı bir sağlık sigortası olmalı. Koalisyon bu kararları artık ertelememeli. GKV sistemini adil ve etkili bir şekilde reforme etmek için duyurulan komisyon ivedilikle kurulmalı. Bu komisyonun tüm bakış açılarını dikkate alarak insanlar için uygulanabilir çözümler geliştirilmesi için VDK gibi toplumsal açıdan önemli kuruluşlar da sürece dahil edilmelidir. Aksi takdirde reformlar toplumsal kabul görmeyecektir. Görünen o ki birleşik ve adil bir sağlık sistemi talebi önümüzdeki dönemlerde siyasi baskıyı daha da artıracak. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın ama mutlaka merakla kalın.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.